Bana bayat bir şey verdin ya. Meksika'nın Oaxaca şehrinde stale churro yiyoruz ya. Şaka gibi. İçecekler de otuz, yani ne yapıyor, bir buçuk dolar. Ya Meksika otuz e, pesos yani bir buçuk dolar. Şaka gibi. Her şeyli var. Domuzlu var, etli var, ciğerli var. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Meksika'nın Oaxaca kentine geldim. Buradayım arkadaşlar birkaç günlüğüne. Mükemmel bir şehir. Sizlere sokak yemeklerini göstereceğim arkadaşlar. Hostelde kalıyorum. Casa Angel diye bir hostel. Geceliği on iki buçuk dolar, kahvaltı da içinde. Arkadaş edindim hostelden. Beraber yemek yiyeceğiz. Bir tanesi Hollandalı, bir tanesi İranlı ama Kanada'da yaşıyor. Diğeri orijinal Kanadalı, Danimarkalı, Amerikalı ve Belgiumlu arkadaşlar. Hep beraber şimdi bir tane mercado'ya, yani hal diyorlar ya size dedim ya, her tarafta bir meydan oluyor genelde. Oraya gidiyoruz, beraber yemek yiyeceğiz, muhabbet edeceğiz. Hostelde kalmayı o yüzden çok seviyorum. Arkadaşlarla tanışıyorsunuz. Bakın Oaxaca Meksika'nın mutfağı diyorlar arkadaşlar. Mutfağı. Yani Meksika'nın mutfağı ne demek? Yani her türlü yemek, lezzet yemekleri buradan çıkıyormuş güya. Biz de gideceğiz şimdi o yemekleri hep beraber sizlerle deneyeceğiz. Şurada da Oaxaca'nın en eski katedrali arkadaşlar karşınızda. İnsanlar böyle yürüyor. Bak bu teyzemiz galiba indigenous, yani asıl yerli, yerel, kızılderili. Geldik, yemek yiyeceğiz. Meydandayız. İnsanlar oturmuş muhabbet ediyor. Mexico City çok güzel güzel ama çok yoğun, çok kalabalık. yirmi iki milyon insan çok fazla. Bir yerden bir yere gitmek için Uber gerekiyor. Uber'e bineceğim, ona bineceğim. Ama burada küçük bir şehir, inanılmaz tarihi. Şu etraf restoranlar. Şimdi gidiyoruz restoranlarda yemek yiyeceğiz. İnanılmaz İspanya esintileri. Çünkü İspanya burayı üç yüz üç yüz on yıl bildiğim kadarıyla occupation, yani ne oluyor Türkçesi, işgal altında tutmuş. O yüzden esintileri çok çok fazla ve her yerde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sokak satıcıları yollarda her türlü şey, geleneksel kıyafet olsun, havlu olsun, turistik eşyalar olsun, börtü, böcek, ne ararsanız var. Çanta, manta, her şey satıyorlar. Ama bizim şimdilik ihtiyacımız yok. Zaten valizimde de çantamda da çok fazla yerim yok. Şimdi Oaxaca hakkında küçük bilgiler. Oaxaca Juarez. Juarez kim arkadaşlar? Buranın ilk indigenous, yani ilk Kızılderili yerel bin sekiz yüz ellilerde falan Cumhurbaşkanı, yani president, hükümeti yöneten ilk Kızılderili. O yüzden her tarafta Meksika'nın girişinde, Meksika'nın başkentinde havaalanının adı Benito Juarez, Oaxaca Juarez, her tarafta Juarez. Bakın şurada da bir tane kilisemiz var. Her tarafta çok fazla kilisemiz var. Sokaklar şu şekilde. Biz de Mercado'ya gidiyoruz. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğimizi bilmiyorum ama sizlere göstermeye çalışacağım. Meksika'nın para birimi arkadaşlar pesos. Pesos da yirmi peso arkadaşlar bir dolar yapıyor. bir T L'de ortalama iki pesoya denk geliyor. Sokak satıcıları var. Böyle chips falan satıyorlar. Üzerine de cholula falan koyuyorlar böyle.
İnsanlar öyle yiyor. Churros, yollarda churros satılıyor arkadaşlar. Ne diyor? beş tanesi yirmi pesos. Yani bir dolar. beş tanesi bir dolar. Çok çok uygun. Şimdi arkadaşlar bir şeyler alıyor. Onlar alacak. Sonra da gideceğiz e, Mercado'da hep beraber bir şeyler yiyeceğiz. Bunlar arkadaşlarım. Amerikalı, Belgium, İran, Kanada, Netherlands, Denmark. Dünyayı geziyoruz hep beraber. Onlar da geziyor. Yani Türkler gezemiyor. Çok üzgünüm gerçekten. Keşke Türk olsa. Keşke Türkler gezebilse. Ama hepsi yabancı. İçim içimi yiyor. Benim de kuzenlerim var, arkadaşlar var, abilerim var. Onlar gezemiyor ama bildiğim böyle elin yabancıları çıkmış geziyor. Neyse çok uzatmayalım. Gidelim şimdi hep beraber arkadaşlarla güzel bir yemek yiyelim. Thank you. Churro aldık. beş tanesi yirmi pesos. bir dolar. bir dolar. Aa, it's very stale. Bayat. It's a fucking stale man, right? You gave me something. That's the that's Bana bayat bir şey verdin ya. Meksika'nın Oaxaca şehrinde stale churro yiyoruz ya. Şaka gibi. Ama yapacak bir şey yok. Zaten beş tanesi bir dolar. Ne bekliyordunuz ki? Ama neyse yiyelim. Grass. Se llama quesillo. Arkadaşlar quesillo Oaxaca'nın en meşhur peynirlerinden biri. ¿Cuánto, cuánto cuesta este?
cien pesos, o tengo este de cincuenta, o quieres menos, veinte, treinta.
Tastes like mozzarella. Tadı mozzarella gibi. Tastes like mozzarella. Güzel. Biraz tuzlu, little bit salty, kind of like mozzarella, but it's pretty good. Okay arkadaşlar, şimdi biz içeri gidelim. Let's go eat some real food. Bu böcek çekirge arkadaşlar, çekirge. Mangalcıya, ızgaracıya geldik. Bu ne duman altı her taraf. Arkadaşlar menüye bakın. Her şey elli peso, yani iki buçuk dolar. Etler, metler, mole, melon negro, tame, tamale, ne diyor? Pirinç, tamale, her şey iki buçuk dolar. Bildiğin yemek. Burada da içecekler arkadaşlar. İçecekler de otuz, yani ne yapıyor? Bir buçuk dolar. Bir buçuk, yirmiler bir dolar. Biralara bir, bir dolar, bir dolar falan. Böyle. Hala karar veremedik nerede yesek. Karar veremedik hala. What, what she said? She said two guacamole, one pico de gallo, one salsa tomate, one salsa verde, one cebolla. Perfect. Hola señor.
Ok, entonces, oh, por favor.
Sí, si gustas.
Sí, eh, dos guacamoles, por favor.
Sí.
Un pico de gallo.
Dos guacamoles, un pico de gallo.
Eh, salsa de tomate.
Sí.
Un, uno.
Una.
Salsa de verde.
Una.
Y dos cebollas. Eh, no, uno, un, una cebolla.
Dos de cebolla.
Sí, una cebolla. Gracias. Gracias, señor. Y pedimos cervezas aquí.
Sí.
Señor. Okay. Gracias. Arkadaşlar geldik. Etimizi farklı yerden şey yaptık. Ee, sebzeleri farklı yerden sipariş verdik. Ekmek farklı yerden. Bira da buradan geliyor. Ortalama ne kadar tutacak tahminimce dört yüz elli, kırk, yedi yüz falan sole, yedi yüz, yedi yüz elli, altı kişiyiz. Hep beraber yiyeceğiz arkadaşlar. Yemek gelince zaten sizlere göstereceğim. Ee, öyle şimdilik öyle. Victoria arkadaşlar. Victoria Mex otuz e, pesos, yani bir buçuk dolar. Şaka gibi. Gracias, señor. Okay guys, cheers. Different countries meeting in Oaxaca, and I love this this day and meeting and eating with you guys. Cheers.
Yeah, cheers to that.
Gezmeyi o yüzden çok seviyorum arkadaşlar. Değişik milletlerden insanlarla tanıştık. Hostelde kaldım. Yemeğimizi sipariş verdik. Oturmuşuz. Şimdi hep beraber yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Fiyatlar da çok uygun. Yani dolar taşıyan, euro taşıyan için keşke sizler de gelebilirsiniz arkadaşlar. Yemek gelince sizlere tekrardan geçeceğim. Bu tabağımız, çatal bıçak da yok. Şimdi bunları böyle elle yiyeceğiz. Tortillamız, etimiz de geldi. Bütün et arkadaşlar yirmi iki buçuk dolar. Et yirmi iki buçuk dolar. Nasıl ama? Tandır ekmeğimiz de geldi. Arkadaşlar çok açım, şuna bak. Bizimki Amerikalı yiyor, gömdü. Ay, how is it? <laughs> Good. Çok lezzetli. Bağırsak yiyorum şimdi. Wow. Oh. Salty. This is extremely salty. Arkadaşlar bağırsak yiyorum ama çok tuz basmışlar. What is that, pork? Aa, domuz eti. Ama ben tadına bakmayacağım.
A few moments later.
Şu peynirden bir tane daha alacağım.
Ben neyle alayım acaba onu düşünüyorum. Her şeyli var. Domuzlu var, etli var, ciğerli var. Ben muhtemelen kendime şeyli alacağım. Tavuklu. Tavuklu şurada oluyor. Şimdi içeceklerimiz de geliyor. Por favor. ¿Qué? Shot.
No, it, it's, it's not alcohol. No, like sweet.
Alkol finish. Vişne suyu.
Mm.
Fena değil, güzel. Bu da benimki, bak bana yapıyor. Bize tek tek bunları yedirecekler ama para alacaklar mı bakalım. Çık, gracias. Tavuklu. Hmm. Arkadaşlar tavuklu. Ekmeğin içinde çok güzel. Arkadaşlar çok güzelmiş ya. Tortilla yapıyoruz şu an. Oradan tortilla çıkacak. Hmm.
Recommendation for you guys. Um,
Tuz ve limon var. Bildiğin şey, bunun adı neydi ya? Gracias. Çekirge çekirge şu an. Çekirge yiyorum. Hmm, hmm, hmm. Oh. Gracias. Gracias hermano. Para esperar.
A few moments later.
Gezdik, tozduk, yemeğimizi yedik. Şimdi de Casa Angel Youth Hostelimize geldik, muhabbet edeceğiz. Kapımızı da kapatalım. Bak bugün ilk kim geldi? Gökhan Sığırcık. Sırayla gelenleri yazıyorlar. Ne diyor? Arrivals. Gelenler. Ben de ilk gelenim. O yüzden böyle yazıyorlar. Güzel yani. Arkadaşlar az önce bakın aldım, tam gösteremedim. Çekirge. Görüyor musunuz? Meksika'da çekirge yiyorlar arkadaşlar. Bolca tuz, bir de limon. Şu an çıtır çıtır yiyorlar arkadaşlar. Ben de denedim. Şimdi büyük bir tane aldım. Bak görüyor musunuz? Büyük çekirge. Şimdi bunları da sizler için deneyeceğim. Deneyeyim mi arkadaşlar? Çekirge de yemedim demem arkadaşlar. Gayet güzel ama yedim. Tuzlu, tuzdan ve limondan hiçbir şey hissetmiyorsunuz.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Squeeze me oh so tight.
Kabak çekirdeği gibi. Kabak çekirdeği arkadaşlar. Tuzlu ve bol limonlu. Çok güzel. Her gün olsa her gün yerim. <laughs> Right.
Can we have you doing something crazy in the background?
Okay, what the...
altı kişi yemek yedik. Adam başı yüz on beş pesos tutuyor. yüz on beş peso ne kadar yapıyor ortalama? altı dolar bile değil. Çok güzel bir yemekti. Şimdi arkadaşıma ödüyorum.
No, amigo, amor.
Bu <laughs> Tamam. Da. Okay, este y para ti este. <laughs> Bir de bir de okey. Eh, los los los. Gracias. yüz on beş arkadaşlar. Yani gayet uygun, altı dolar bir şey. Herkes oturmuş, muhabbet ediyoruz. Öyle arkadaşlar, çok güzel bir gündü. Sizlere de göstermek istedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Baby, squeeze me oh so tight. Baby, squeeze me oh so tight. Baby, squeeze me oh so tight.